Gel.
Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hani diyordunuz ya size kuşlarımı tanıtacağım diye. İşte kuşlarımız geldi. Ama az geldi. Daha yukarıda var. Bu kadarını getirebilirdi. Mesela şunu bekle.
Ananın am.
Bekle, dur kaçmasın.
Tamam.
Hoppa. Şu iki güzel delikanlımız. Birisi dişi, birisi erkek. Şu dişi, şu erkek. Çok güzel.
Senin kardeşin.
Yumurtaları bile var. Yumurtaları da var. Yumurtaları da var. Ee, çıkarmış da yumurtaları şu an damda var. Onu getiremeyiz çünkü onun tanıtımı var. Tanıtımı var onun. Onun tanıtımı var. Ama diye, ancak haftaya.
Mavi de şey eş.
İşte şu mavimiz.
Bu arkadaşla eş olacak.
Bu arkadaş şey olacak. Diyor arkadaşım, kuzenimiz.
Benim kuşum olduğu için eş yapmak istiyorum.
Evet, ikisi onun, onun olduğu için eş olacak bu ikisi. Çok güzeller.
Ona eşi Diyarbakır'a kalmasa güzel olurdu.
Eşi Diyarbakır'da kalmış ama neyse yine bunu eş yapacağız.
Hı.
Çünkü eşini götüremez artık. Bakın ikisi iki parlak kuşumuz.
Dört.
Şimdi bu kuşların hangi yavrularını istiyorsanız yoruma bekleyin, şimdi bir size göstereyim. Bu diyorsanız iki yazın. Bu diyorsanız beş yazın.
Aynen, hangisini, hangi çiftin yavrusunu isterseniz.
Bu diyorsanız yirmi yazın.
Abi aynı zaten, hepsi eş zaten.
Ee, bu diyorsanız yüz elli yazın arkadaşlar.
Hepsi birbiriyle eş zaten. Hepsi birbiriyle eş zaten amına. Neyse.
Videomuz yani kısa olacağını biliyorum.
Çekilişten haberdar.
Kısa çekiliş iki yüz abone olduk mu? Uçurma videosu geliyor arkadaşlar.
Etrafımıza bayağı kuşçu var abi bizim.
Uçurma videosu gelecek. Uçurma.
Etrafımıza bayağı kuşçu var.
Evet doğru var. Var bak orada kuş var.
İsimlerini vermek istemiyoruz. İsimlerini vermek istemeyiz.
İsimleri vermeyiz.
Çünkü o belki istemiyorsa adam.
Şimdi iki yüz abone olmasını istiyorsanız abonelere tıklayın. iki yüz abonede bunlar hepsi uçacak. Hepsi
Yavrularıyla beraber size gelecek.
hepsi videoda kayıtlı. İzleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.